OpenAI'dan da yeni haberler geliyor ve diyorlar ki G P T beşin katkısıyla çözülemeyen farklı konular, matematik, işte biyoloji, algoritmalar, konveks geometri, kombinatorik gibi alanlarda çözülememiş konuların çözümüne G P T beşin yardım ettiğini ortaya koydular. Mesela ne oldu? Ünlü matematikçi Paul Erdős tarafından ortaya atılan Problem sekiz yüz kırk sekiz isimli bir problem var. Yıllardır çözülememişti. Bunun çözümüne G P T beş yardımcı olmuş. Aynı şekilde biyoloji konusunda bağışıklık hücrelerinin gizemini çözmek, insan bağışıklık hücrelerinde görülen tuhaf bir değişimin nedenini aylardır Doktor Derya Unutmaz araştırıyor ve bulamıyordu. Çözümünü de G P T beş henüz yayınlanmamış karmaşık bir grafiği analiz ederek buluyor. Sadece dakikalar içinde hücrelerdeki değişimin olası biyolojik mekanizmasını tespit ediyor ve bunu doğrulamak için de yapılması gereken bir deney var. Onu öneriyor. Deneyi yapıyorlar ve sonuç doğru çıkıyor. Ve farklı konularda da dediğim gibi beş farklı konuda G P T beşin bilim adına yardımcı olduğu ortaya çıkıyor. Bu anlamda tabii ki gidilen yol çok çok önemli. Zaten hep konuştuğumuz konu bu değil miydi? İşte bilimsel sağlık konularında işte o keşif süreçlerini hızlandıracak, hastalıkların işte daha hızlı önüne geçebileceğiz. İşte insan biyolojisini çok daha iyi anlayıp tedavi edebileceğiz. İşte aslında burada bunun ön izlemesini görüyoruz diyebiliriz.